Sonra elini salladı. Allah kahretsin yani erkeklik olmasa ağlayacağım be. Üç beş gün gelemedim kendime. Ya buram yanıyor abi. Nah, direksiyon, yol, taş, viraj. Ya trafik memurunu Türkan görüyorum değil mi? Sebepsiz yere doluyor gözlerim. Ne yemek ne içmek. Durup dururken be ağlama. Ölüyorum be. Ne oluyorsun dedi Ekrem. İş dedim ama ısrar etse de anlatsam diye içim gidiyor. Sonra baktım üstelemedi. Ben kendiliğimden döküldüm. Yani ihtiyaç abi, anlarsın. Bana bak dedi Ekrem. Sen kim o kim? Babasının yanında yirmi tane Osman çalışıyor dedi. Kapısında on kişi nöbette dedi. Ben de on birinci olurum dedim. Yattım nöbete, iyi mi?
Üstüne gittim yangınların, kül olmayı aldırmadım. Gün gelir de söndürürsün yangınlarımı sandım, dayandım. Tek taraflı kaldım. Ve artık her tarafım karanlıkta kaldı. Tanrım, etrafımızda hep sevmeyi bilmeyenler vardı. Bizler şarap gibi adamlardık, bizi içmeyi bilmeyenler açtı. Defalarca matiz yaptık, ağır geldik, ağırlandık, birer birer gönüllerden uzak kaldık. Tuzak var mı demeklerden uzak kalsın dilim artık. Umutlandık, umutlar hep yara aldı. Ah benim kara bahtım, kalk gidelim artık. Sevdalar yalanlara gebe kalsın, düştük, kalktık defalarca yerden destek aldık. Bu yüzden üstü kalsın. Çünkü kirli paslı artık sevdaların yok ki kayda değer bir itirası. Aşka dair her şey irticadır, bu yüzden gidenler değil sigaralar dönsün artık. Sigaralar döndüğünde tüm yıldızlar söndü yine. Hatırımda özgürlükler kördüğüm hep, ben olmayacağım öldüğümde. Çünkü ben olmayacağım döndüğümde. Güzellikler geride kaldı yangınlar söndüğüyle. Sigaralar döndüğünde tüm yıldızlar söndü yine. Hatırımda özgürlükler kördüğüm hep, ben olmayacağım öldüğümde. Çünkü ben olmayacağım döndüğümde. Güzellikler geride kaldı yangınlar söndüğüyle.
Buram yanıyor abi. Hani şu kalp dediğiniz, adını aşk dediğiniz, dokunma kaç dediğiniz. Şimdi nereye kaçsam aynı yangın var. Bu adam kalkamaz ki o küllerin altından. Konuşmak istediğimi sustum ama konuşsaydım düşmekten korkmazdım tam düşerken o tutsaydı. Elimden o tutsaydı, yanına oturtsaydı. İçime dokunsa tüm düşüşlerimi unutsaydım. Bir sabah kalktım, akşam ettim aynı günü. Bir gece yattım ama uyuyamadan güneş doğdu. Bir yalan vardı, duymaktan bıkmazdım aynı sözü. Bir rüya gibiydi o, ben görmeden güneş doğdu. Şimdi hangi kalbin içindeysen çık da gel bana. Gel, hala bekliyorum dönmeni. Islanan gözlerim senin o görmediğin. Buram yanıyor abi, zaten hiç sönmedi.
Sigaralar döndüğünde tüm yıldızlar söndü yine. Hatırımda özgürlükler kördüğüm hep, ben olmayacağım öldüğümde. Çünkü ben olmayacağım döndüğümde. Güzellikler geride kaldı yangınlar söndüğüyle. Sigaralar döndüğünde tüm yıldızlar söndü yine. Hatırımda özgürlükler kördüğüm hep, ben olmayacağım öldüğümde. Çünkü ben olmayacağım döndüğümde. Güzellikler geride kaldı yangınlar söndüğüyle.
Allah kahretsin yani erkeklik olmasa ağlayacağım be.
Ya buram yanıyor abi. Nah, direksiyon. Ya trafik memurunu Türkan görüyorum, iyi mi? Ya buram yanıyor abi. Nah.